Bunu yapan adam elini alıp da şunu temizleseydi bugün bunlarla karşı karşıya kalmıyor olacaktık. Ee, Hakkari'den bir müşterimiz geldi.
Abi sen de bana çok siman tanıdık geliyor bak, Allah seni inandırsın. Paketlerler, hayatımız biter. İlk altı ay anamızın adını soracaklar. Sonraki altı ay babamızın. Ondan sonraki iki sene boyunca sülalemizin. Ondan sonraki dördüncü sene diyecekler sen bu işi yaptın mı yapmadın mı? Dört sene sonra öğreniyorlar.
Yeni bir YouTube videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Bayrama son iki günümüz var. Bayağı bereketli bir Ramazan geçirdik. Bugün Hakkari Yüksekova'dan A yedi aracımıza bir misafirimiz geliyor. Biliyorsunuz bir tane iki bin yirmi dört model bir A yedimiz vardı. iki bin yirmi dört olana değil, iki bin on beş model olan aracımıza Hakkari Yüksekova'dan bir kardeşimiz geliyor. Bugün bizi nasıl bir süreç bekliyor göreceğiz. Kardeşimizle iki gündür konuşuyoruz. Dün kaporasını göndermişti. Yani birkaç günden beri konuşuyoruz ama kaporası dün gelmişti. Bugün de uçakla geldiler. Arkadaşlar şimdi onları havaalanından almaya gittiler. Biz de burada kardeşlerimizi bekliyoruz. Aracımızın ekspertiz raporu zaten vardı. Arkadaşlara anlattık. Bayağı da yüksek, uzaktan gelecekleri Hakkari ile Konya arası yaklaşık bin kilometre civarında diye biliyorum. Arkadaşlara bütün detaylarını anlattık. Arabanın birkaç parçasında boyası göç düzeltme olan yeri var. Onları söyledik. Arabanın iki parçasında lokal boya var. Bir parçasında normal bir boyamız var. Onu söyledik. Arabanın etrafında eziğimiz var, çiziğimiz var, göçümüz var. Bunların hepsini gösterdik. Eksiksiz bir şekilde anlattık. Tamponlarındaki boyayı söyledik. Bakalım bugün bizi nasıl bir süreç bekliyor. Aracı tekrar ekspertize götürecekler. Ümran'la anlaşmaları varmış. Ümran ekspertize götürecekler. Sonrasında neler yaşanacak bakalım. Şimdi arkadaşları bekliyoruz. Arkadaşlar geldiği zaman arkadaşlarımızı karşılayacağız. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldiği zaman görüşürüz inşallah. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
İsim neydi?
Zafer.
Zafer. Evet, ben Hozan'la konuştum.
Evet.
Hozan Hakkari Yüksekova'da.
Evet.
Sen Van'dan geliyorsun değil mi?
Evet.
Eyvallah. Aracımıza şöyle baktık zaten.
Hı hı.
Ekspertiz raporumuz da var. Sana ekspertiz raporunu gösterdik.
Evet.
Tekrar şu ekspertiz raporunu alayım.
Hı hı.
Arabayı ekspertize götüreceksin herhalde.
Evet, Ümran'a götüreceğiz. Orada anlaşmamız var.
Anladım. Anlaşmalı olduğunuz için oraya götüreceksiniz.
Ümran Oto Ekspertiz'e gideceğiz.
Anladım. Arabaya baktık zaten.
Evet, incelemesini yaptık.
İnceledik. Seni de şöyle ağırladık. Yolculuk nasıl geçti? Ondan haber et bize. Te Van'dan geliyorsun.
Bayağı bir kötü geçti.
Hozan'la arkadaşsınız.
<laughs> Gece bekledik. Evet.
Ee, Hozan'la bayağı bir konuştuk, görüştük. Hozan da gerçekten çok değerli bir arkadaşımız.
Hı hı.
Yani evet, o da sizin kardeşiniz.
Kardeşim o da.
O kendisi gelmedi.
Kendisi gelemedi <laughs> yoğunluğunda.
Anladım. Yani sen işten daha iyi anladığın için mi? Yoksa böyle ha, uzun yol yapmayı sevmiyor.
Yok, o yolu sevmiyor. Hı hı.
Anladım, eyvallah. Sen ne iş yapıyordun?
Aynı galeri Z S Motors.
Sen Z S Motors.
Hı hı.
Eyvallah. Van'da mısınız?
Ben Van'dayım.
Şimdi arkadaşlar bu kardeşlerimiz galerici. Aracı alan arkadaşlar galerici. Tabii biz galerici arkadaşlarımızla araba satıyoruz. Ama bu arabayı da esnaf parasından bir tık yukarıya aldılar. Çünkü kullanacaksınız. Doğru mu?
Kullanacağız aracı, bineceğiz.
Yani aracı binmek için alıyorsunuz.
Evet.
Eyvallah. Tamam o zaman yani ben yukarıda işlerimi halledeyim. Siz de ekspert işlerinizi halledin o zaman.
Biz ekspertize gidip gelelim.
Ondan sonra görüşelim. Allah'ın izniyle söylediğimiz halinde bir şey çıkmaz.
İnşallah.
Çıkarsa da artık ne gerekiyorsa e, yaparız.
Sıkıntı yok.
Biz de ekspert...
Twilight chases the day away. Rear view mirrors caught in play. Dust and dreams along the road. Whispers of a tale untold. Speeding from the past, we fly away. Underneath the haters' sky. Wheels on fire.
Bir boyasız göçük düzeltmemiz var. Hocam şurayı görebiliyor musunuz?
Evet.
Çizgi şeklinde.
Hı hı.
Güzel yapılan bir işçilik, kötü bir işçilik değil. Ama e, hani burada çizgi şeklinde bir boyasız göçük düzeltmemiz var. Arka tarafa geldiğimizde şurada parmağınızı sürerseniz hissedebileceğiniz tam böyle küçük çizgi şeklinde bir boyasız göçük düzeltmemiz de burada var. Hocam şurada nokta nokta görebileceksiniz izlerini. Burada yine bir boyasız göçük düzeltmemiz var. Şurada yine nokta izlerini göreceksiniz. Şu bölgede bir boyasız göçük düzeltmemiz var. Son boyasız göçük düzeltmemizin olduğu kısmı da görelim. Tam olarak yerini boyutuyla beraber göstereyim istiyorum. Hocam şurada yine çizgi şeklinde bir boyasız göçük düzeltmemiz mevcut. Göstermiş olduğum tüm onarımları resmi e, olarak size vereceğim raporumdaki temsili araç resmi üzerinde gösterdim. Aracımızın üzerinde malum siyah renk olduğu için çizikler bir tık daha fazla belli. Sarı olan alanlarda da çizikler mevcut. İsterseniz onları da bir kontrol edelim beraber. Aklınıza bir soru işareti kalmasın. Şurası belirgin hocam.
Evet, onu biliyorum, gördüm abi.
Bundan dolayı bilginiz olsun. Hatta bence doğru olan da yapılmış. Üzerinde bir rutuş var. Korozyonu önlemek adına doğrusu yapılmış. Geri kalan kısma geçiyorum hocam. Şimdi buyurun. Araç artık bilgilerimizi açıklamaya başlayabiliriz. Araç bilgilerimiz iki bin on beş Audi A yedi, otuz dört Trabzon Ceyhan iki bin dokuz yüz kırk iki plakalı. Gösterge panelinde yüz elli yedi bin dört yüz elli bir kilometrede dizel otomatik. Öncelikle aracımızın boya kaporta aksamını inceledik.
Hı hı.
Çamurluk ve kapıları incelediğimizde sağ ön çamurluğumuz orijinal ve üzerinde vidalarında ayar olduğunu tespit ettik. Tabii söktak değil.
Tamam.
Ayar yapılmış. Sağ ön kapımız orijinal. Sağ arka kapı boya düzeltme, sağ arka çamurluğumuz kordon altı boya düzeltme. Ama tabii burada şunu da belirtmekte fayda var. Sağ arka kapı sadece dıştan boyanmış, vidalarında herhangi bir söktak ayar söz konusu değil.
Hı hı.
Sağ arka çamurluğumuz kordon altı dıştan boyanmış, iç kesimlerinde herhangi bir boya yok bu iki parçamızda da.
Hı hı.
Sol tarafa geldiğimizde sol ön çamurluk yine e, orijinal ayar mevcut. Sol ön kapı orijinal, iç kısımda delinme var, söktak mevcut. Bu onarımlarla alakalı. Malumunuz onarımlar kapının alt kısmında olduğu için aşağıdan çalışmak çok mümkün değil. Burada da pimden sökerek ustalar araca herhangi bir zarar vermeden bu işlemi gerçekleştirirler. İsterseniz bir bakalım. Vidalarla da alakalı aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Böyle biz pimleri kontrol ederiz. Ee, ama hani vidalar dışında pimleri kontrol eden çok fazla kurumsal eksper, ekspertiz firması yoktur. Ha, olan da olduğu kadar söylemek benim açımdan önemli. Şimdi şuradan vidalara bir bakar mısınız? Daha net olacak çünkü buradan bakmanız. Yine vidaların da olmadığını çok daha net göreceksiniz. Tabii ön kapıda böyle bir imkan olmadığı için mecbur oraya girip bakıyoruz. Onarım olduğu için kapının altındaki bir onarımda malum boyasız göçük düzeltmeci arkadaşlar emek veriyorlar ama hani lifte kalkmadan çalışmak çok mümkün değildir. E, lift yerleştirmek de çok kolay değil. Bu nedenle de pimden söküp güzelce çalışıp yerleştirmek çok daha mantıklı. Vidalarında işlem olmadığı için bir başka yere de buna sizinle ilgili, bununla ilgili size söktak demeyecekler. Zaten parçalar orijinal. Mikron değerlerinde iç kısımlarında herhangi bir olumsuzluk yok. Kaputumuz orijinal. Kaputta problem yok. Bu sol ön kapı, sol arka kapı iç kısımlarında delinme var. Hasar anlamında bir delinmeden bahsetmiyorum. Bu onarımlarla ilgili olan bir delinme. Ki eğer ki kolay bir yerdeyse onu da göstereyim ben size. Hani bu hasar anlamında değil, bu onarım için yapılan bir delinme. Onu da özellikle belirteyim isterim. Aracımızın sol arka çamurluğu orijinal. Diğer parçalara geldiğimizde genel durum iyi. Ön panel fabrikasyon plastik olan parça orijinal. Motor kaputu, arka panel, bagaj havuz sacı, bagaj kapağı, tavan orijinal. Marşpiyellere geldiğimizde marşpiyellerimiz fabrikasyon kaplama. Ama sağ marşpiyelde arka iç kısımda bir boya olduğunu tespit ettik. Şimdi şurası kaplama. Kaplamayı çıkartıp görme şansım yok. Sadece boya. Yani sıçramış olma ihtimali var mı? Kaplamayı sökmediğim için bilemiyorum ama bu da bir ihtimal dahilinde, onu da söyleyeyim istedim. Tamam. Orta direklerimiz fabrikasyon, üst kısımları kaplama. Bunları ben not düştüm. Genel itibariyle direkleri değerlendirecek olursak aracımızın direkleri, şasileri, podileri, taban sacı yani ana taşıyıcı, iskelet olarak adlandıracağımız parçalarımız tamamen orijinal.
Tamamdır.
Aracın boya kaporta aksamı ile ilgili bir yorum yapacak olursak hani özet şeklinde araçta amiyane tabirle bir buçuk parça boya, iki parçada da boyasız göçük düzeltme sebebiyle pimden söktak iç kısmında delinme var.
Hı hı.
Motor mekanik kısmında motorunda orta düzey yağ kaçağı var. Zaten araç liftteyken özellikle sizin de görmenizi istedim.
Hı hı.
Ee, hani yazsam akılda soru işareti kalabilir. Bakın ki daha net yorumlayabilin diye. Araç yüz elli yedi bin kilometre yağ kaçağı olabilir ama baktırmakta fayda var artmaması adına.
Motorda herhangi bir su kaçağı yok. Turbosunda, intercooler'ında herhangi bir kaçak yok. Motorunda herhangi bir üfleme yok. Ön set kayışlar, V kayışları, devir daim kayışları sorunsuz. Akü seviyesi iyi. Motor yağ ve soğutma suyu seviyeleri tam, antifriz eksi yirmiye kadar dayanıklı. Genel durumu iyi. Alt kontroller.
O da
Diferansiyel ve şanzımanda herhangi bir yağ kaçağı yok. Şanzıman, vites geçişleri, ses kontrol aracı yol testine çıkardık. Vites geçişlerini dinledik. Malumunuz bu araç dört çeker olduğu için tork konvertörlü bir model, tam otomatik bir şanzımanı var.
Hı hı.
Herhangi bir vurma, herhangi bir ses tespit edilmedi.
Tamam.
Fren sistemi, direksiyon sistemi, ön düzen arka düzen kontrolleri, süspansiyon sistemi, egzoz sistemi, dört çeker kontrolü sorunsuz, iyi durumda. Motor muhafaza alt bagelitlerde, alt plastiklerde kırık var. Plastik aksam malum spor bir araç olduğu için yere de yakın ama yine de özellikle detay olarak da belirtmek isterim.
Hı hı. Hı hı.
Araçla alakalı olarak alt kontrollerde tüm değerlerimiz olumlu şeklinde yorumlanabilir.
Tamam.
üç tane notumuz var. Bir tanesi iç kontrollerle alakalı, diğer ikisi burayla ilgili. Aks ve kulaklarda boşluk var. Zaten e, sohbetimiz esnasında da belirtmiştik. Titreşim olursa kulaklardan olabilir diye.
Hı hı.
Aks ve kulaklarda boşluk var. Bunlara baktırmanızda fayda var. Titreşim bununla alakalı.
Evet.
E G R ve yakıt sistemi kontrol edilmeli. Sol taraftaki enjektörlerde bir ses olduğunu ve E G R'nin de kontrol edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. E G R ve yakıt sistemini enjektörlere mutlaka baktırmanızı tavsiye ederiz.
Tamam.
Aracın iç kontrollerinde tavan döşemesinde hafif deforme olduğunu buraya not düştüm. Hazır notları bitirip öyle geçeyim istiyorum.
Hı hı.
İç kontrollerde klima, kumanda kontrol düğmeleri, gösterge paneli, korna silecekler, farlar ve iç lambalar sorunsuz. Koltuklarda deformasyon var. Deforme demedim. Daha küçük olduğunda, iz şeklinde olduğunda deformasyon olarak belirtiyorum.
Hı hı.
İsterseniz de bakıvereyim, daha net olsun hocam.
Gördüm ben onları.
İz şeklinde deri iz olması gayet normal ama bilginiz olsun. Konsolun da üzerinde hafiften iz olduğu şeklinde söylenebilir ama hani bunlar büyük şeyler değil. Yaş itibariyle normal. Şurası hocam.
Ee, evet. Bu
Size vereceğim raporda resmi olmayan özet niteliğindeki raporda yazarım.
tamam.
Tamam hocam, sıkıntı yok. Aracın kapı ve yer döşemelerinde herhangi bir deforme, yırtık, sökük söz konusu değil. Ön camda bir çatlağımız var hocam. Şu.
Üç nokta.
Aynen. Ha, bunlar taş atığının hafif yürümesi. Mesela şurada taş izi var.
Hı hı.
Belirgin bir taş izi var. Ee, yani boydan boya bir çatlak, yarık anlamında değil ama yani bizim için bir milimetre bile yürüse çatlak çatlaktır.
Yok.
Jant lastikleri geldiğimizde jantlarında herhangi bir işlem, eğrilik söz konusu değil. Yok. Lastiklerin dişlerini yedi milimetre. Sıfır bir lastiği yedi veya sekiz milim gibi düşünebiliriz. Lastikleri yeni olarak yorumlamamız mümkün. Yolda size tehlike oluşturabilecek herhangi bir şey tespit edilmedi.
Hı hı.
Diagnostik cihazla aracın beyinlerini taradığımızda arıza ikazları olduğunu gördük. Çoğunluğu pasif olan uyarılar. Yakın bir tarihte.
Akü değişmedi de akü zayıf diye bilgimiz var.
Ha, zayıfsa hocam şimdi malum her yerinde sensörler var.
Evet.
Voltaj düşük geldiği anda doğrudan bu tarz uyarılar vermesi normal. Aracın motor yürüyenini değerlendirecek olursak motor şanzıman, diferansiyel tork konvertörü ve elektrik sistemi, amiyane tabirle motor yürüyeni bizden iyi olarak değerlendirme aldı.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı olsun inşallah. Allah kaza bela vermesin. Bir imza isteyeceğim ben sizden. Noterde alım satımda işletebileceğiniz bir evraktır. Hem alıcı hem satıcı için faydalıdır. İşletmenizde fayda vardır.
Ne yazmıştı? Sol öne gel.
Evet. Sol arka pardon. Boyalı olan yeri. Sağ arka kapı demiş bak. Şurası bir değil mi?
Şu enjektörde hiçbir şey yok. Bir. Ya bu yağ. Ya burası yağ.
Buranın bura, şuradan başlıyor abi. Sol üstten başlıyor, oraya doğru gidiyor.
Altını doldurmamış bu yağ, aşağı damlamamış ki. Arabanın altında yağ damlamamış. Altına yağ damlasa şuralar ıslak ıslak olur.
Abi damlamış, şuradan bakarsan daha net görürsün.
Nereye damlamış?
Bak şurada çizgiye doğru bak, şeye kayışın alt kısmına doğru.
Sökün şu karteli. Şu arabanın yıka bir Himmet abi, suyunu indir.
Aleykümselam oğlum.
Nasılsın Süleyman abi, iyi misin?
İyiyim şükür, sen nasılsın?
Elhamdülillah, şükür olsun, ben de iyiyim. Bir A yedimiz var iki bin on beş.
He.
Ee, araba şimdi e, Hakkari'den bir müşterimiz geldi. Ekspere gitti araba, arabada yağ kaçağı varmış. Biz de bakmadık yağ kaçağına falan.
He.
Ee, kartelin hem, hem enjektörlerden hem de kartelin oradan bir yerden geliyormuş. Ekspertiz tam yerini göstermiş.
Evet.
Bir göndersen bakar mısın ne tutar ne çıkar, masrafı ne yapılması gerekiyor?
Vallahi şimdi e, şu iner, arkanın zaten silikonu var onun.
Bir dakika hocam. Laf etme.
Silikon yapıştıracaklar, bağlayacaklar. Üst kapaklarda da keçeler var. Üstünde enjektörün oralarda lastikleri var, tamam mı?
Evet.
O lastikler değişir. Ee, yani bir silikon masrafları olur. Artı işçilik verirler. kırk mı verirler artık, ne yaparlar?
Anladım. Yani elli bin lira civarında e, küllüsü yani öldürsen aslan kessen elli bin lira mı tutar abi masrafı bu arabanın?
elli bin lira civarında masraf olur, evet. Yani elli bin lira tutar.
Eyvallah Süleyman Ustacığım, teşekkür ederim.
Tamam mı? Hadi, hadi.
Tamam, sağ olasın. Net bir şekilde konuşun, ona göre elli bin lira adam arar düşürürüm hakkaniyetli bir şekilde. Ondan sonra kabul edersen, yok kabul etmiyorum diyorsan bütün masraflarınızı karşılarım, hakkını helalleşiriz. Sizi uğurlarım. Adam kabul ederse, adam kabul etmezse masraflarınızı ben karşılarım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Şimdi Hozan kardeşim, araç zaten konsolide diye sana söylemiştim.
Evet abi.
Sana bahsettik.
Doğrudur abi. Komşunun aracıdır abi.
Şimdi bak, şimdi bak biz e, sen bana dedin ki abi arabanın bir eksik yedik bir şey var mı? A'dan Z'ye en ufak bir şeyine varana kadar, bu eski göstermesine kadar hepsini sana anlattık, söyledik, gösterdik. Yağ kaçağı var. Biz şimdi ustamızı aradık.
Evet.
Ustaya söyledim, maksimum tutacağı rakam elli bin lira dedi. Sana dostane şunu teklif ediyorum. elli bin lira parayı düşerim, tamam mı? Bak A'dan Z'ye bütün masrafını, yani yarısını sen karşıla yarısını ben karşılayayım demiyorum. Biz sen birincisin biz kullanıcısız demiyoruz.
Yok abi şimdi sıkıntı yok.
elli bin lirasını düşerim istersen, ondan sonra hayırlı olsun araba senin. Yok abi e, ben kabul etmiyorum diyorsan bütün masraflarını, geldiğini gittiğini her şeyini karşılarım. E, ondan sonra durum bu.
Saygılar abi.
Bana net bir şey söyle, başka bir şey yok.
Şimdi abi mesele budur yani. Bak ben ben işten bak ben işten işten diyorum şu anda. Bak şu anda biraz param eksik. Allah vekil altın bozdurmaya gelmişim. Şu anda kuyumcudayım.
Evet.
Nedir? Bak benim demek istediğim nedir? Şimdi biz arabayı alma niyetindeyiz biliyor musun? Biz oraya gelmişiz alalım diye gelmişiz.
Evet, evet.
Sen de dürüst bir insansın.
Evet. Şimdi ben aracın sahibini arıyorum.
Sen
Ben şimdi araç sahibini arıyorum.
Sen çok iyi bir esnafsın abi.
elli bin lirayı, elli bin lirayı, elli, elli bin lirayı kabul ediyorsa, tamam elli bin lirayı kabul ederse, adam elli bin lira düşerse, ben böyle böyle elli bin lira para düşüyorum diyorum, düşerse e, araba sizin.
Sana güvenerek geldik. Artık sen, sen ayarlarsın abi.
Düşmezse e, ben bütün masraflarınızı karşılıyorum. Sizi ondan sonra yolcu ediyorum, tamam mı? Sen bana sorduğun için abi yağ kaçağı var mı dediğin için, ben de arabada yağ kaçağı yok dediğim için bu bedelin tamamını düşüyorum.
Evet abi.
Yoksa düşmem. Kardeşim ben size altı milyar liraya eksper yaptırmışsınız.
İnandır gelmiş ya.
on milyar liraya bilet almışsınız. Ben size bunların parasını veririm. Bunlarla alakalı problemim yok. Biz esnaflık yapıyoruz.
Öyle biri olsan biz de biz de gözü kapalı gelmeyiz.
Sen T'ye Hakkari'den gelmişsin.
Aynen abi.
Bin kilometre ileriden gelmişsin. Sana elli bin lira parayı düşüyorum.
Evet abi.
Bu bedelle alakalı al, alman için.
Evet.
Yok almam diyorsan ekspertiz yaptırmışsın altı milyar liraya. on bin lira yolda harcamışsın. beş bin lira yolda giden yemek yiyeceksin. yirmi bin lira, yirmi beş bin lira neyse bu bedeli ben sana düşmeye razıyım.
Bayağı masraf abi. Abi biliyor musun?
Şimdi abi e, A yedimizde şöyle bir problem çıktı.
Nedir o?
A yedinin e, enjektörlerinde ve motorunda ciddi bir yağ kaçağı var. Enjektörlerinde ve motorun arkasından ciddi bir yağ geliyor. Enjektörlerden, enjektörlerden kusuyormuş abi. Ondan sonra e, bir de arkadan geliyormuş. Motorun inmesi gerekiyormuş. A yedilerin zaten motorun inmesi gerekiyor. Bunların zincirleri arka tarafta, zincirleri değiştirdiğinde motor iner bunların. Motorun inmesi gerekiyormuş. Ee, yani yağ kaçağı belki hani çok kayda değer bir şey değilmiş ama motor inip binmesine abi elli bin lira işçilik istiyorlar. Dedim bu masrafla alakalı elli bin lira para, para söyledi usta. Ben elli bin liraya düşerim. Ee, abiye söyleriz. O da tamam biz söylemedik size. Bu bizim eksiğimiz. Veyahut da
Ya öyle bir hata hata varsa tabii ki düşelim.
evet.
Sıkıntı yok. Sen nasıl uygun görüyorsun?
Evet abi var. Var abi. Ondan sonra yani biz hakkaniyetli bir şekilde bunu söyledik.
Konuştuğumuzun dışında bir şey çıkıyorsa.
Kabul etmezseniz de e, yirmi, yirmi bin lira para harcamışsınız. Ben cebimden e, sizin paranızı karşılarım. E, biletinizi alırım. Ekspers parasını veririm. Sizi tekrar yolcu ederim dedim. Arkadaşlar da dediler ki bizim ustamız, biz ustamızı aradık. yüz bin lira diyor masrafına dediler. Ama ben kendi ustamı aradım. elli bin lira diyor. İstersen gel abi burada konuşalım arkadaş. Burada istersen hadi gel daha burada yüzde konuşalım.
Tamam baba, geleyim. Ben eee, yani aynen aynen hiç bilmedik.
Anladım. Araba bir yıldır yatıyor. Ondan dolayı yağ kaçırmış olabilir keçelerden diyorsun.
İçindeki yağ da kullanılmadı. Yani yağını
Biz aldığımız, sattığımız bütün araçlara ekspertiz yaptırıyoruz. Kurumsal bir ekspertiz firmasıyla anlaşmamız var. Ekspertiz yapmadan hiçbir şekilde araç satışa çıkartmıyoruz. Özellikle komisyon araçları mutlaka ekspertize gönderiyoruz. Bazen de gözden kaçabiliyor. O yüzden dolayı hakkınızı helal edin. Tabii bu bize elli bin lira bedeli mal oldu ama şunu göstermek istiyorum takipçilerimize. Ben Hozan'ı ara, beni aradı, görüntülü bir şekilde gösterdim. Zaten ekspertiz raporunu attım saklamadan. Yaklaş abicim. Şimdi biz Hakkari'den gelecek arkadaşımıza bu ekspertiz raporunu gösterdik arkadaşlar. Yani bunu herkes göstermez. Kimse de içine sindiremez. Şunu gösterip anlatabilmek bir kabiliyettir. Nasıl bir kabiliyet? Güvenilirlik kabiliyetidir. Şimdi bunları bu ekspertizler hepsini yazmış. Ne yazmış? Ayar yapılmış yazmış. Boyası göz düzeltme var yazmış. Boyası göz düzeltme var yazmış. İşlemli yazmış. Boyalı yazmış. Boyası göz düzeltme, kırık, çatlak. Bak burada da Detaylı bir şekilde açıklamış.
Detaylı açıklamasını yapmış.
Yani şu mide bulandırıcı bir şey mi?
Yok.
Yani aslına bakarsan şunlar, yani bunlar şunu bu kadar yazması insanın biraz midesini bulandırıyor.
Bence bence çok iyi. Abi şöyle söyleyeyim. Midesini bulandırabiliyor ama çok iyi.
Ama ben arayıp görüntülü bir şekilde gösterdim. Yani bunun ne olduğunu kardeşimize görüntülü bir şekilde gösterdim. Bunların hepsini bilerek geldiniz.
Sana bunlar söylenmemiş olsa, ben buraya gelmiş olsam ve bunları ben sonradan öğrenmiş olsam daha kötü.
Evet. Tabii kesinlikle. Ama biz zaten bunları yani biz bunları biz bunları bildi, bildiğimiz için ve anlattığımız için zaten bizim güvenilirliğimiz de burada ön plana çıkıyor.
Daha çok mide bulandırıcı. Bildiğimiz için. Hı hı.
Ve ona rağmen ekspertize gittim. Ekspertizde arabada bizim ekspertin yazdığından hariç bir şeyler çıktı.
Efendim. Ne?
Bizim ekspertizimizde aracın arka bagajına lokal boya yazılmış. Ama sizin götürdüğünüz ekspertizde aracın arka bagajında lokal boya yok yazmışlar. Boyasız yazmışlar. Sadece boyasız göç düzeltme var yazmışlar. Bir tanesi lokal boya yazmış. Bir tanesi boyasız göç düzeltme var yazmış. Biz boyalı dedik. Boyasız çıktı.
Evet.
Geçen gün de bir araç sattım. B M W iki bin yirmi üç model. Aracın bir parçası değişendi. Yetkili serviste değişmiş. Ekspere gittik. Boyasız çıktı araba. Ekspere hemen uyardım. Arabanın çamurluğu değişik. Lütfen düzelt. Yani biz biliyoruz değişik olduğunu. Yani mesela ama bu arabada boyayı fazladan yazmışlar. Boya yok diyorlar. Şimdi kendim de inip bakacağım. Biz de işte anlarız boya var mı yok mu. Bunu da net bir şekilde hangi eksper geçerli onu da söyleyeceğim. Eğer ki bizim eksperimiz geçerliyse biz de anladığımız için işten bu geçerlidir. Yani arkasında boya vardır. Ama Ümran'ın yazdığı gibi gerçekten boya yoksa şimdi gözümüzle bakacağız biz de makinamızla boya yoktur. Buna da biz karar verelim. Birlikte şimdi bakalım, sen de işi biliyorsun. Ben de biliyorum. Anlar mısın boyadan?
Anlarım anlarım abi, sıkıntı yok.
Tamam, ben de anlarım. Boya var mı yok mu? Birlikte bakalım. Yani mevzu bizim bizim ekspertimiz bagajda boya var yazmış. Doğru mu? Senin ekspertizin, yani senin gittiğin ekspertiz bagajda boya yok yazmış. Bizimki bizimki ekstradan bir de kaplama boya yazmış.
Solma var.
Boya çıkmadı.
Boya değil, kaplamadan dolayı.
Kaplama varmış. Senin ekspertizin bagaj kapağını orijinal yazmış.
Orijinal. Evet.
Götürdüğün ekspertiz. Bizim ekspertizimiz ne yazmış? Bagajını bulalım şuradan.
Sizin ekspert şurada boyalı göstermiş.
Tamam, kaput orijinal, orijinal, orijinal.
Bagaj.
Bagaj lokal boya yazmış.
Hı hı.
Ama sizinkinde herhangi bir boya yok. Boyası göç düzeltme var diye sana söylediler sözü, öyle mi?
Boyasız göçük düzeltme bagajda yok.
Yok.
Bagajda hiçbir şey yok. Bagajda sadece bagajda e, şunu yazmasının büyük ihtimalle sebebi toz da olabilir.
Bagajda hiçbir şey yok.
Aracın üzerinde toz olduğu zaman mikron değeri yüksek çıkar.
Motorumuzda bir yağ kaçağı çıktı. Bununla alakalı bir bilgimiz yoktu. Eski bir yağ kaçağı da olabilir. Yani araç bakımı yapan ustalara sesleniyorum buradan. Arkadaşlar lütfen bakın, bu sizlerin ricamdır. Yani adam akıllıca ustalara götürün, adam akıllıca servislere götürün şu araçlarınızı yağ bakımına. Niye biliyor musunuz? Çünkü yağ bakımı yapılırken arabanın, yani diğer bakımları, kayış bakımları yapılırken arabaların birçok yerinden yağ kaçağı olabiliyor. İşte o sökerken takarken bir yerlerinden yağ kaçırıyor. Yani bu kadar mı vicdanınız yok ya? V D kırk alacaksın eline, zaten adamdan parasını alıyorsun. Adam motorunu temizlemeye üşeniyorlar. Her şey bir V D kırka bakar.
Bilmiyorum bir tıka.
Yani adam o kadar sana arabasını getirmiş. Temizce, adamın güzelce, adamdan bir hizmet bedeli alıyorsun, bir emek karşılığında bir şey alıyorsun. Yani V D kırkla motorun yağ kaçaklarını temizlesene kardeşim ya.
Yani eline mi yapışır? Yani eliniz yoğun diye yapmıyorsunuz eyvallah ama yani şu elli bin lira bedel bu arabanın tamircisinin hatası. Adama da parasını yazıyorlar. Biz şimdi bakıma gidiyoruz. Elime alıyorum kağıdı. Tamam mı? Benim ustalarım yazıyor. Yapıyor da. Yazmış bakım detayına. İşte dört tane motor temizleme spreyi demiş. Tamam mı? dört tane motor temizleme spreyi harcamış. Harcasın. Feda olsun. Parasını zaten benden alıyor. Ama eline bulaşmamış, yapmış. Yani arkadaşlar ustanız arabanızın motorunda bir kaçak var da bunu temizlemeden işini görüp de takıyorsa siz de işinizi zaten ucuza yaptırıyorsunuzdur. O adama araba falan götürülmez, bilgin olsun. Bu usta da yani bu arabayı da kim yaptıysa plakası açık bak. Plakası da belli. Konya'nın ustalarından bir tanesi yapmıştır. Buradan ona sesleniyorum. İşini doğru düzgün yap. Adama da soracağız kime yaptırdığını. Temizleseydin, bir balata spreyi sıksaydın bir gün biz burada bu mevzuyla karşı karşıya geliyor olmayacaktık. Durum bundan ibaret. Çünkü arabanın şöyle baktığım zaman gerçekten yani bir yağ kaçağı damlatan bir yeri yok. Eski yağ kaçaklarından kalmış. Enjektörleri kusmuş birazcık, onu gördüm eyvallah. Enjektörlerin oradan biraz mazot püskürtmüş, zaten videoda çektim. Yani arabada yine yağ kaçağı yok demiyorum. Yağ kaçağı var ama bu kadar yoğun görünmesinin sebebi yoksa çok yani eskiden kalma olması.
Eskiden kalma da var. Aynen.
Evet.
Art kartelde bayağı bir bir birikim olmuştu ya.
Bir önceki bakımda bak adam şimdi abimizle konuştuk aracımız konusunda bir yıl önce bakımını yaptırmış. Garajına çekmiş, bir defa dahi binmemiş.
Evet, öyle söyledi kendisi.
Yani yani öyle söyledi. Ondan dolayı söylüyorum. Biz yağ kaçaklarını gördük. En son yapan usta kimse elli yedi bin beş yüz lira para vermiş geçen sene. Yani bugünün bedellerinde yetmiş beş bin lira yapar. Ya sen yetmiş beş bin lira bir adamdan para alacaksın. Araba yerinden hiç kıpırdamadığı, kilometresi de belli olduğu için yani şu anda bakım kilometresi yazıyor ya aşağıda.
Hı hı.
Yani bin kilometre öyle yapmamış. Böyle bir yağ kaçağının mümkünatı yok. Durduğu yerden zaten donmuş yağ farkındaysan.
Evet.
Yani eski yağ. Yani yapan usta, bunu yapan adam elini alıp da şunu temizleseydi bugün bunlarla karşı karşıya kalmıyor olacaktık.
Bayağı bir don, donan yerler var.
Ustanızı iyi seçin arkadaşlar. Bu işlerde usta çok önemli. İşini layıkıyla yapan ustalara söyleyecek tek kelime lafım yok. Ben kendim bu işlerde iyi ustaları tercih ederim. İyi ustaları yaptırırım. Dört dört ustalarımız da var.
üç beş kuruşumuz fazla olsun en iyisi olsun.
Yani tabi tabi bak öyle ustalar var ki adam yani o V D kırkın parasını senin almaz. Utanır sana o arabayı öyle vermeye. Yani kendisi temizler, yıkar.
Temizler.
Yani adamın on beş yirmi dakika vaktini alacak, yarım saat vaktini alacak. Ama hakka hukuka girmez. Öyle ustaların ellerini öpüyoruz. Onları da sonuna kadar destekliyoruz. Ama şu arabayı kim yaptıysa o, o gibi adamları da arkadaşlar buradan elimizin tersiyle itiyoruz. Bilginiz olsun. Artık zaten bütün işlemlerimiz bitti. Paramızı bekliyoruz. Paramız da gelsin.
Tamamdır.
Buradan da notere geçelim.
Tamamdır.
Tamam. Eyvallah. Pozlarını da eyvallah kardeşim.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
İlginiz için de teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Biz teşekkür ediyoruz kardeşim. Memnun olduk. Sen de güzel bir kardeşimizsin. Arabayı alan arkadaşımız da biz daha önce bir- birçok kere görüntülü görüştük, telefonla görüştük. Kardeşimiz de sağ olsun onun namına buraya kadar geldi. O da temiz bir arkadaşı göndermiş. Biliyor da yani işi bilen adamı göndermiş. Öyle riske atmamış. Biz de böyle bir araba alacak olsak, dışarıya gidecek olsak Yani A yedi almaya gönderirsen ben de senin gibi bir adam gönderirim buradan. Boş beleş bir adam gönderip de direkt arabaya bin gel olmaz.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Yok olmaz.
O konuda da artık işin, işin içindesin.
Yakışmaz bize.
Eksperler de böyle çıktı arkadaşlar. Şimdi aşağı inip kendim bakacağım. Aracın bagajında boya var mı? Arkadaşlar mı eksik bilgi yazmışlar yoksa bizim eksperimiz mi fazla bilgi yazmış? Yani anlaşmalı olduğumuz eksperimiz diyelim. A yedi satış aşamalarımıza buradan devam ediyoruz. Bütün takipçilerimden çok özür diliyorum. Videomuzu çekerken tam burada S D kartımızın hafızası dolmuştu. Değiştirdik. Yeni bir S D kart taktık. Şu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Bu S D kartın acizine uğradık maalesef ki. Hakkınızı helal edin. Bundan sonrasını videoya çekmemiş. Bundan sonrasını size ben anlatacağım. Şimdi de aracı sattığımız arkadaşları arayacağım. Videoyu bu şekilde bitireceğiz. A yedi aracımızın biliyorsunuz arkadaşlar küçük bir yağ kaçağı çıkmıştı. Aracımız konsinyeydi. Araç sahibini çağırdık. Arkadaşları anlaştırdık. elli bin T L bir bedel düştü kardeşlerimizden. Arkadaşlar da razı oldular. Bir de üzerine dedik ki size bir depoda benzin biz hediye edelim. Satış işlemlerimizi yaptık. Bunların hepsini güzel bir şekilde çekmiştik videoya. Hatta noterden çıktıktan sonra arabanın deposunu doldurduk. Orada da petrolcü arkadaşlar arkadaşlar bir anahtar parası almıştı. Güzel eğlenceli bir video olmuştu. Ama maalesef ki bunların hiçbir tanesi elimizde yok. Dediğim gibi S D kartın acizine uğradık. Şimdi kardeşlerimizi arayacağız. Biliyorsunuz Hakkari'ye gitti aracımız. Van'dan bir kardeşimiz geldi. Müsaitse eğer ki şuradan Hozan'ı arayalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, baş gözü üstüne.
Ho- Hozancığım nasılsın kardeşim?
Sağ ol abim. Sen nasılsın abim, iyisin?
Elhamdülillah şükürler olsun. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Ya şimdi biz biliyorsun YouTube'a video çekiyoruz. Senin aracın satış aşamasında tamamını YouTube'a çekmiştik. Gönderdiğin kardeşimizle birlikte.
Tamam abi.
Lakin bizim S D kartımızla alakalı problem oldu.
Tamam abi.
O aşamaların hepsi silindi.
Evet abi, sıkıntı yok.
Eyvallah. Memnun musun? Herhangi bir problem var mı peki?
Yok valla çok şükür abi, çok memnunuz. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim.
Yani onu asla unutmayız.
Yani birkaç...
Çok güzel araba da çok memnun kaldım abi.
Biliyorsun bir yağ kaçağımız çıkmıştı. Araç sahibiyle sizi anlaştırdım.
Evet.
elli bin lira bedel düştük. Sizin de gönlünüz razı oldu.
Abi onu, onu karşıladınız abi, çok sağ olun.
Eyvallah. Bir de bir depo benzin hediye ettik size.
Aynen, bir depo benzin de hediye ettiniz. Onun dışında da zaten araba komple jelatinli, fabrika jelatinli çıktı. Yani çok beğendim orasını. Çok güzel oldu yani.
Eyvallah, eyvallah.
Çok mükemmel yani e, göründüğü gibi göründüğünden daha temiz çıktı abi.
Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah kardeşim. Memnunsun. Hiçbir problemimiz yok. Allah'ın izniyle. Bu satış aşamasında gönül rızasıyla uygun bir şekilde hallettik, bitirdik Allah'ın izniyle, değil mi?
Aynen abi, çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok çok sağ olun.
Hakkari'ye, Yüksekova'ya çok selam e, götür, gönderiyorum kardeşim.
Çok çok memnun kaldık abi.
Bin...
Sana ticaret bölümüsün. Çok çok mükemmel bir insansınız abi.
Eyvallah.
Sizin ailenize de çok teşekkür ediyorum. Sonsuz saygılar abi.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Hürmet ediyorum.
Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun abi. Çok sağ olun.
Eyvallah. Sağ olasın. Bütün mevzu buna ibaret arkadaşlar. Bu aracımızın da satışını tamamlamış bulunuyoruz. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, bizim ekspertizimizde aracın arka bagajında lokal boya görünüyordu. Arkadaşların götürdüğü eksperde boya çıkmamıştı. Şimdi sarraf olarak biz inip bakacağız demiştik. Şunu da belirteyim arkadaşlar. A yedimizin arka bagajında boya çıkmadı. Boyasızmış arkadaşlar. Bizim ekspertizimiz neye istinaden yazdı bilmiyoruz. Yani niye boyalı diye yazdı bilmiyoruz ama biz bir parça fazla boya var dedik. Arabada boya çıkmadı.
Ümran'ın ekspertiz raporu doğruymuş. Bununla alakalı da bilginiz olsun. Biz bununla alakalı arkadaşa fazla boya söylediğimiz için onlardan bir bedel talep etmedik. A yedi ile alakalı başka sormak istediğiniz bir şey olursa, videoda atladığımız, bizim bu aşamalarla alakalı atladığımız bir şey olursa onlarla alakalı aşağıda yorumlarda belirtirseniz ben de sizin bu yorumlarınızı cevaplıyor olacağım. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Herkese Allah'a emanet ediyorum.
Araba sahibinden değil, sarafından alınır.